Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere e, şekilde elimde kartopu Baby One iplerim var. Bu iplerini sizlere tığ işi örgülerinizi kullanabileceğiniz hırka, yelek, e, battaniye yapımında kullanabileceğiniz hem kolay hem de çok güzel duran bir model yapacağım arkadaşlar. Model anlatımı yapacağım. Sizler dilediğiniz iplerle, dilediğiniz renklerle, renkleri kullanabilirsiniz. Şu an elimde benim krem rengi ve yeşil. Her ne kadar e, videoda mavi gibi görünse de yeşil bir ipim var. Ve ipime uygun da şekilde ipime ve elime uygun üç numarada tığ kullanacağım arkadaşlar. Siz ipinize ve e, elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Şöyle e, alt kısımdan başlayacağım. Şöyle krem rengi ipimle, daha sonra yeşil ipimle devam edeceğim. Bu modelimizi arkadaşlar dilerseniz iki renk, dilerseniz tek renk, dilerseniz de artan iplerinizi değerlendirmek adına <clears throat> rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak zincir çekerek modelime başlıyorum. Şu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz alt zeminimize, ama dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de yapacağınız modelinizin üzerine hırka, yelek e, yapacaksanız onun üzerine de bu şekilde modeli kurabilirsiniz. <clears throat> Şöyle küçük bir model üzerinden anlatacağım için şu kadar zincirimi çektim arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şöyle şuradan bir, iki, üç zincir atlıyorum. Hemen şöyle zincirime batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra aynı yere tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra araya herhangi bir zincir çekmeden alttan iki tane şöyle bir iki zincir atlayıp üçüncü zincirime girdim ve ikili bir trabzan yaptım. Aynı yere toplamda yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarınızı yapar, yaparken de çok şöyle sıkmadan, çok da gevşek yapmadan yumuşak bir şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü arada herhangi bir zincir yok. Yine arada herhangi bir zincir yok. bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yaptım. Daha sonra aynı yuvamın içine, aynı batmış olduğum zincirin içine toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada zincir yok. bir iki zincir atlayıp üçüncü zincirime batıp trabzan yapıyorum. Aynı batmış olduğum zincirin içine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramı sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Şöyle iki tane atlıyorum. Dediğim gibi bunu zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de yapacağınız modelin üzerine yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç tane yaptım. Bu şekilde bakın ilk sıramız oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi burada kenar kısmındayız. Kenar kısmında da bir tane atlayıp hemen ikinciye batıp şurada bir e, direk yapacağız arkadaşlar. Şöyle e, modelimizin kenarının düzgün durabilmesi için burada bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Burada bir trabzanımız var kenarda. Burada da aynı zincirin içine batmış olduğumuz üç tane e, ikili trabzanımız var. Bu üç tane ikili trabzanımızın şu ortadaki trabzanımızı tığımızı ipimizi almadan şöyle arkadan dolayıp önden tekrar arkadan çıkarak şöyle bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde buradaki trabzanımı da şu şekilde arkadan, daha sonra tekrar önden ve arkadan ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz şöyle modelimizi çevirelim arkasını. Şuradan şu şekilde şöyle ortadaki trabzanımıza girip şöyle alarak buradan bir sık iğne yapıyoruz. Yani ipimizi buraya sabitliyoruz. üç zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Bu şekilde alabilirsiniz. Yani şöyle ortadaki trabzanımızı boynundan alıp şu şekilde sabitliyoruz. Dilerseniz de şu şekilde arkadan ilmeğimizi şu şekilde geçirebilirsiniz. Yani bu şekilde yapamıyorum derseniz şu şekilde daha rahat ve daha basit şekilde.
Şöyle üç zincirimi de çekiyorum ve şurada zincirim vardı ilk başlangıçta, hemen zincirimin boşluğuna girip şu şekilde sabitliyorum. Evet. Buradan biraz daha şöyle kabarık ve şu şekilde de bakın. İki tarafta kullanılabilen bir model arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi burada diğer bir renk ipimizi takalım. Şöyle. <clears throat> Dediğim gibi dilerseniz iki renk ya da e, değişik renklerde de rengarenk de yapabilirsiniz. Dilerseniz tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu model, model her türlü e, iplerle kaldırabiliyor yani. Şurada ipimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şurada ilmeğimizi almıştık, trabzanımızı. Hemen o trabzanımızın şöyle <clears throat> evet. Şurada trabzanımızı şurada sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Hemen üç zincirimizi çektikten sonra ilmeğimizi alıyoruz. Şuraya ilmeğimizi batıp burada bir trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Aynı yere iki, üç. Toplamda üç tane ikili trabzan yaptık. Arada zincir yok. Şu batmış olduğumuz sık iğnenin üzerine batıp buradan üç tane ilmek çıkarıyoruz. iki ve üç. Arada zincir yok. Yine şurada bakın üç tane trabzanımız vardı. Trabzanımızın e, ortadaki trabzanımız ilmeğini almıştık ve almış olduğumuz yerden şöyle girip buraya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada zincir yok. Yine yapmış olduğumuz sık iğneye batıp şöyle üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal yapabilirsiniz. Çok güzel bundan battaniye olur. Altına astar bile koymadan iki tarafta kullanabileceğiniz hem e, battaniye hem de çok güzel bir omuz şalı olabilir arkadaşlar. Ya da dizüstü bir battaniye de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde sıramız bitti. Burada kenar kısmındayız. Hemen şu kenar kısmına batıp burada bir trabzan yaparak sıramızı kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle Evet arkadaşlar, kenar kısımda üç tane zincirimi çektim ve modelimi çeviriyorum. Şurada bakın üç tane trabzanımız var. Aynı bu alt sırada yapmış olduğumuz gibi hemen şu şekilde arkadan girip ilmeğimizi topluyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Şu şekilde ortadaki ilmeğimi bu şekilde topluyorum. üç zincir, ortadaki ilmeğimi şöyle arkadan toplayarak şu şekilde toparlıyoruz. üç zincirimi çektim. Ortadaki ilmeğimi şu şekilde ya da bu şekilde bakın şöyle alarak şöyle topluyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu ortadaki ilmeğimi alıp sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Ortadaki ilmeğimi alıp sık iğne yapıyorum. üç zincir çekip kenar kısmına batıp şu şekilde tamamlıyorum. Burada şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüp bir sıraya geçiyoruz. <clears throat> Bir sıramızda şöyle batmış olduğumuz sık iğnelerimiz var. Sık iğnelerimize batıp batmış olduğumuz yere üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada zincir çekmeden batmış olduğumuz sık iğnelere batıp ikili trabzanlar yapıyoruz, üç adet. Arada zincir çekmiyoruz. Yapmış olduğumuz sık iğnelere batıp üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi e, modelimiz iki sıradan oluşan bir model. Gerçekten yapımı çok zevkli arkadaşlar. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Umarım sizler de sıkılmadan bu şekilde güzel şeyler yaparsınız. Bu şekilde sıramın sonuna geldim. Hemen sonunda da şurada e, zincirin arasına giriyorum. Burada bir trabzan yapıp bu sıramı tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Yine e, şurada üç tane trabzanımız var. Hemen belinden alıp sık iğne yapıyorum. üç zincir, Birinden alıp sık iğne yapıyorum. Tüm bir işlem bu kadar arkadaşlar. Zaten bu iki sırayı yaptıktan sonra e, sıralar birbirinin tekrarı oluyor, diğer sıralar. Evet. Şöyle. Bu şekilde de sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, sıramın sonuna geldim. üç zincirimi çekiyorum. Hemen şu kenardaki zincirin arasına giriyorum. Ya da zincir üzerine de batabilirsiniz. Ben şu şekilde, pardon, şöyle sık iğne yaparak bu sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İki tarafı da gerçekten kullanılabilen bir model arkadaşlar. Şöyle iki taraflı da kullanabilirsiniz bu şekilde. Bir sırayı tekrar yapalım. <clears throat> Kenar kısmında üç tane zincirimizi çekiyoruz. Yapmış olduğumuz sık iğneler var. Her bir sık iğneye şu şekilde tepesine batarak diğer bir rengi geçecektim ama bu rengi yaptım. Neyse. Şu şekilde. Dediğim gibi bunu farklı renklerde ya da e, tek renkte de yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ya da e, batik iplerle de çok güzel olur. Rengarenk batik iplerle de yapabilirsiniz ya da her bir sırasını farklı renkte yapabilirsiniz. Tek renk, iki renk, üç renk. Tercih size kalmış arkadaşlar. Şöyle sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, son sık iğnemi de batıyorum. Evet, üç tane yaptım. Kenarda zincirim var. Hemen arasına batıp bir trabzan yapıp <clears throat> takıldım. Bu şekilde de sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle renkli yapacaktım ama krem renginden devam ettim. Ben daha önce e, modelin kurulumunu falan yapmıştım arkadaşlar. Şu şekilde biraz daha böyle kalın bir tok iple şöyle. Bu da, bunlar da bebe yünü ama kalın bir e, bebe yünü olduğu için bu şekilde daha bir kalın, daha bir tok durdular arkadaşlar. Bu şekilde kalın iplerle de yapabilirsiniz ya da ince iplerle de yapabilirsiniz. Bakın bunda iki sırada bir renk değiştirdim. Bunda her bir sırada ya da e, dediğim gibi düz renkli de olabilir arkadaşlar. İki tarafı da kullanılabilen bir model. Bakın düz yüzü, arka yüzü ama önü arkası, yani bu, bu tarafı da kullanabilirsiniz. Diğer tarafı da kullanabilirsiniz.
Boyutlar farklılaşıyor sadece ama iki tarafı da kullanılabilen bir model arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, yani battaniye gerçekten çok güzel olur bunda. E, altına hiç herhangi bir astar falan geçirmeden de bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dizüstü battaniyesi, bebek battaniyesi, e, omuz şalları falan çok güzel olur arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Umarım e, anlatımından da memnun kalmışsınızdır. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Evet, modelimiz buydu. Bugünkü video anlatımında bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.